Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde N B A'de oynanacak iki playoff karşılaşması, Euroleague'de Olympiakos Monaco, Real Madrid Maccabi Tel Aviv playoff maçları ve Spor Toto Süper Lig'de Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçı yer alacak. Sizlerden ricam her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bıraktıktan sonra arkanıza yaslanıp atlamadan, zıplamadan keyifle videoları izlemeniz yönünde. Tabii ki asıl karşılaşmalarımı, bir tık daha güvendiğim maçlarımı katıldan dostlarla paylaşıyorum. N B A kasası sistemi kuponunu da yine katıldan destek olan arkadaşlarımızla paylaşacağım. Evet, önce N B A maçlarıyla başlayalım. Utah Jazz Dallas Mavericks karşılaşması. Türkiye saatiyle dörtte oynanacak bu mücadele. Utah Jazz Batı Konferansı'nda beşinci, Dallas Mavericks dördüncü sırada bitirdi ama Luka Doncic'in sakatlığının ardından Dallas Mavericks evinde oynadığı playoff ilk karşılaşmasını doksan üç doksan dokuz kaybetti. Ev sahibi avantajı Utah Jazz'a geçti. Seride durum şu anda bir bir. Dallas Mavericks dördüncü sırada normal sezonu tamamlamıştı. Ama ev sahibi avantajını Utah'a verdiler. Bu karşılaşmada Dallas'ta Luka Doncic'in durumu maç saatinde belli olacak. Oynaması yüzde elli bir ihtimal diyebiliriz. Jalen Brunson, Reggie Bullock, Dennis Finney-Smith ve Dwight Powell ilk beşi tamamlayacak. Diğer isimler Hardaway'in ise oynamayacağını söylememiz gerek. Utah Jazz'da Forrest dışında eksik bulunmuyor. Mike Conley, Donovan Mitchell, Bogdanovic, Royce O'Neale ve Rudy Gobert'le maça başlaması bekleniyor Utah Jazz'ın. Serinin ikinci karşılaşmasında iki yüz üç iki yüz dört buçuk baremlerinden üst dedik. iki yüz on dört sayı çıktı, rahat rahat geldi. İlk maçta Utah Jazz kazanırken doksan üç doksan dokuz. Bu karşılaşmada Utah Jazz adına Donovan Mitchell otuz iki, Bogdanovic yirmi altı sayı kaydetmişti. Rudy Gobert'in on yedi reboundu vardı ve maçın ardından yaptığı adım Rudy Gobert değil de başka bir şey olsaydı yılın savunmacısı yine ben olurdum yönünde açıklamaları. Dallas Mavericks yüz on yüz dört kazanırken Jalen Brunson'ın çok ekstra bir performansı vardı. kırk bir sayı attı. Maximilian Kleber yirmi beş sayıyla yine Brunson'ı destekleyen bir performans ortaya koymuştu ve bu karşılaşmada Donovan Mitchell'ın otuz dört, Bogdanovic'in yirmi beş sayısı galibiyet için yeterli olmamıştı. Üçüncü bir skoreri bulması gerek. Bu da Mike Conley bence ama Ama Mike Conley bir türlü devreye girememişti serinin ikinci karşılaşmasında. Ben bugün Utah Jazz'ın evinde kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Serinin artık Utah'a döndüğü görüşündeyim. Buradan kolay kolay Dallas'ın çevirmesinin mümkün olmadığını, deplasmanda artık Dallas'ın maç çalamayacağını düşünmekteyim. Şöyle bir baktığımızda maç sonucu bir üç buçuk handikaptan denenebilir. Gelelim ikinci maçımıza. Denver Nuggets Golden State Warriors karşılaşması. Türkiye saatiyle beşte oynanacak bu mücadele.
Denver Nuggets normal sezonu altıncı sırada tamamladı. Golden State Warriors ise üçüncü sırada tamamladı ve ev sahibi avantajı seride Golden State'te son dönemde de çok formda bir Golden State olduğunu söylememiz gerek. Denver'da Jamal Murray ve Porter dışında eksik isim bulunmazken Monte Morris, Will Barton, Aaron Gordon, Jeff Green ve Nikola Jokic beşiyle takımın maça başlaması muhtemel görülüyor. Diğer tarafta Golden State Warriors cephesinden bakacak olursak Iguodala da bu maçta oynayacak, herhangi bir eksikleri yok. Steph Curry, Jordan Poole, Klay Thompson, Andre Wiggins ve Draymond Green'le maça başlaması bekleniyor Golden State Warriors'ın. Seride Golden State tarafında oynanan iki karşılaşmayı da farklı kazanmıştı ev sahibi ekip. yüz yirmi üç yüz yedi ve yüz yirmi altı yüz altılık galibiyetlerle, rahat galibiyetlerle iki sıfıra getirdi Golden State Warriors seriyi. Şimdi Denver'a dönüyor seri. Bakalım burada seriyi çevirebilecek hamleler, tekrar Golden State Warriors'ın sahasına taşıyabilecek hamleler yapabilecek mi Denver Nuggets? Ben bu karşılaşmada Denver tarafındayım. Kaybetseler dahi bunun çok kolay olmayacağını düşünüyorum. altı buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Gelelim Euroleague karşılaşmalarına. Olympiakos Monaco Türkiye saatiyle on dokuz sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Seride iki takım arasında oynanan ilk karşılaşmayı Olympiakos ikinci çeyrekte kontrolü ele alarak yetmiş bir elli dörtlük skorla kazanmıştı. Full salona bu sezon ilk kez oynadı Olympiakos. Bunun baskısı belki ilk çeyrekte vardı. Atışlar girmedi, doğru hamleleri yapamadılar ama ikinci çeyrekte Kostas Sloukas driplingleri kesmeyerek topla hareketli kalmaya devam edince, dinamik bir oyun anlayışı benimseyince hücumda işler açıldı. Kontrolü Yunan ekibi ele aldı ve Kırmızılar ikinci çeyrekte öne geçip ikinci yarıda da farkı iyice arttırarak yetmiş bir elli dörtlük galibiyet ile sahadan ayrıldılar. Mike James'in özellikle ilk yarıda attığı iki tane airball üçlük vardı ki bu biraz daha psikolojik eşikti diyebiliriz Monaco adına ve maçın kırılma noktasını, erken kırılma noktasını bunların oluşturduğunu söyleyebiliriz. Gördük ki Monaco buraları oynamaktaki tecrübesizliğini aşamamış gibi görünüyor. Zaten yani Monaco bu seviyede olacak beklentisinde bir takım değildi. Playoff oynayacak bir takım değildi. Ama geçtiğimiz yılın da Euro Cup şampiyonundan bahsediyoruz. Tabii ki önemli bir ekipler her ne olursa olsun ve kadrolarında Mike James gibi bir oyuncu var. Her an sürpriz potansiyelini sahip bir takımlar. Ben bu maçta yine taraftan uzak durmayı uygun görüyorum. Şöyle bir baktığımızda yüz elli bir buçuk bareminden üst bence denenebilir. Gelelim ikinci Euroleague maçımıza. Real Madrid Maccabi Tel Aviv Türkiye saatiyle yirmi bir kırk beşte başlayacak bu mücadele. İki takım arasında oynanan serinin ilk karşılaşmasını Real Madrid baştan sona üstüne oynayarak seksen dört yetmiş dört kazandı. Zaman zaman Maccabi geri dönüşlere yaklaştı. Son çeyreğin bir bölümünde fark kapanır gibi oldu ama Real Madrid izin vermedi ve maçı kazandı. Açıkçası bu karşılaşmada ilk maç için bir otuz üçten maç sonucu bir gayet değerli görünüyordu bence. Real Madrid'in Pablo Laso ve öğrencilerinin evinde hata yapmayacağını düşünüyordum ve yanılmadık. Pablo Laso ve öğrencileri seride ilk maçı kazanarak durumu bir sıfıra getirmeyi başardılar.
Bu karşılaşmada Real Madrid adına Fabien Causeur yirmi sayı attı ki Causeur'ün playoff'larda yükselen performanslarına şahidiz daha önce. Bunu yapan bir oyuncu Fabien Causeur. Özellikle Thomas Heurtel'in kadro dışı kaldığı bu dönemde Causeur'ün vereceği ekstra katkı çok önemli. Takımın tecrübeli oyuncuları Rudy Fernandez, Sergio Llull, burayı oynamayı bilen isimler. Her ne kadar Llull skor üretemese de ilk maçta her an sahne alabilecek potansiyelde bir oyuncu. Gershon Yabusele, o da yakın zamanda para cezası almıştı. Yabusele Maccabi karşısında on beş sayı dört reboundla yine etkili bir performans ortaya koydu. Tabii ki Walter Tavares'in savunmadaki üstünlüğü de söylenmesi gereken bir başka nokta. Maccabi'de Scottie Wilbekin'in yirmi, James Nunnally'nin on bir sayısı galibiyet için yetmemişti. Ben bugün de benzer senaryo izleyeceğimizi düşünüyorum. üç buçuk handikaptan maç sonucu bir görüşüm mevcut. Çaykur Rizespor Fenerbahçe karşılaşmasıyla videomuzu noktalayalım. yirmi otuzda oynanacak bu mücadele. Spor Toto Süper Lig'de Fenerbahçe ikinci sırayı devraldı, vermek istemiyor. otuz üç maçta altmış iki puandalar ve ikinci sıradan Şampiyonlar Ligi elemelerine kalmak istiyorlar. Çaykur Rizespor ise lige tutunmak adına son kozlarını oynuyor. Giresun'la aralarında on puanlık bir fark var. Giresun'un çok zor bir fikstürü olduğunu söyleyelim. Ama on puanlık fark da beş maç için gerçekten büyük bir avantaj Giresunspor adına ve arada bir Altay da var. Altay'ın da yine zor maçları var. Galatasaray'la Trabzon'la oynayacak. Bakalım düşme hattının da işler sanki şekillenmiş gibi görünüyor bir tık daha. Ama bu maçta Rizespor da kaybedecek bir şey olmadığı için saldıracaktır. Onlar da üç puan için oynayacaklardır. bir puan onların da işini görmez. Fenerbahçe için de keza benzer şekilde Konyaspor'a ikinci sırayı devretmek istemeyeceklerdir. Konya bu hafta Yeni Malatya ile oynayacak. iki buçuk üst görüşü mevcut, bir kırk dokuz orandan denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.